Her gün dişleri fırçalayacağız, tamam mı çocuk?
Evet.
Hadi.
Ve siz de o tarafa.
Al, al çocuğum. Dişleri fırçalayacağız, tamam mı oğlum? Hadi. Tamam.
Evet.
Tamam mı? Bu güvenli interneti kesinlikle bağlatıyorsunuz.
Evet çocuklar, şimdi sizlere bir, değil mi? Temizlik, eğitim ve beslenme seti dağıtacağız. Bu seti sağ olsun belediye başkanımız oluşturmuş içeriğini. Bununla ilgili bilgiyi de doktorumuz, değil mi?
Tabii efendim, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bakın.
Hocamız verecek. Evet. Evet.
Ağız sağlığı çok önemli. Dişleriniz çok önemli. Onun için diyoruz ki her yemekten sonra dişlerinizi mutlaka fırçalayın. Buna imkan ancak günde 2 defa oluyor. Bir, sabah evden çıkarken fırçalayın. Akşam eve gittiğinizde yatmadan önce gene fırçalayın. O zaman dişleriniz daha uzun süre ağzınızda kalacak. Siz daha rahat, daha güzel yiyeceksiniz. Ağız sağlığı çok önemli. Dişinizi sabah ve akşam, tercihen günde 3 defa ama sabah ve akşam fırsat bulursunuz, mutlaka fırçalayacaksınız. Eğer elinizi yemekten sonra yıkarsanız başınızda bit olmaz. Bunlar çok önemli şeyler. O zaman el yıkamayı mutlaka ihmal etmeyeceğiz.
Elleri yıkamamız önemli. Kurtlar olmaması için ellerimizi yıkayacağız. Beslenmemiz önemli. Vücudumuz sağlam olacak, canlı olacak. Kızlarımız güzel, erkeklerimiz yakışıklı olması için ne olacak? Her gün yumurta ve süt kesinlikle tüketeceğiz, tamam mı?
Yemekleri yedikten sonra, yemeğe başlamadan önce ve yedikten sonra ellerinizi el sabunuyla güzelce yıkıyorsunuz. Niçin yapıyorsunuz bunlar? Kendi sağlığınızı korumak için. Evvela ağzınızın, dişlerinizin sağlığınızı korursanız vücudunuz da sağlıklı olur. Ülkemizi kalkındırmak için, yatırım yapmak için, işsizlere iş sahibi yapmak için, iş adamı, iş kadını olmak isteyenler el kaldırsın bakayım bir. Teşekkür ederim.
İlçemizde faaliyet gösteren iş adamlarımız, firmalarımız ve Çubuk Belediyesi'nin katkılarıyla oluşturulan eğitim ve sağlık setini dağıtmak için okullarımızdayız. Yaklaşık 1600 öğrencimizi kapsayan, içerisinde diş macunu, sabun, hijyenik malzemelerin eğitim setinin olduğu bir paket. O paketi içerisinde biz güvenli internet broşürlerini de koyduk. Bu konuya dikkat çekmek amacıyla. Buradaki amaç okullarımızda öğrencilerimizin diş sağlığı ve hijyen konusunda dikkatlerini çekmek, bu konuda bilinçlendirmek. Bu kapsamda Hacettepe'den hocamız da geldi, bu konuda bilgiler paylaştı bizlerle. İstiyoruz ki öğrencilerimiz bundan sonra bu diş sağlığı konusunda, hijyen konusunda daha bilinçli olsunlar. Güvenli internet paketi konusunda bilgi sahibi olsunlar. Çocuk profili ve aile profiline geçmeleri konusunda ailelerini yönlendirsinler, teşvik etsinler. Onları bu konuya zorlasınlar. Bu vesileyle biz bugün çalışmamızı gerçekleştiriyoruz. Bu çalışmada görev alan bütün arkadaşlarıma ben teşekkür ediyorum. Onları tebrik ediyorum. Belediye başkanımıza, iş adamlarımıza, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüze, öğretmenlerimize, okullarımıza teşekkür ediyorum.
Sağlıklı beslenme alışkanlığı kazandırmak için hazırlanan set aynı zamanda ağız ve diş sağlığı, kişisel hijyen konularında çocuklarımıza eğitim vermek ve buna ilaveten de bu alışkanlığı kazandırabilmek adına yapılan bir çalışma. Yaklaşık 1700'e yakın öğrenciye bu setler dağıtılacak. Aynı zamanda bu setler içerisinde güvenli internet kullanımıyla ilgili de broşürler var, bilgilendirme notları var. Yani çocuklarımızın sağlığı, internet bakımından güvenli internet bilgi notları ve beslenme alışkanlığıyla ilgili bir set bu. İnşallah yararlı olacağını düşünüyorum. Girişim Entegre'nin katkısı var, Türem Yumurta'nın katkısı var, Colgate'in katkısı var. Ve onların sponsorluğuyla yürüyen bir iş.
Bir set dağıtacağız.
İnsan sağlığı şimdi çocuklardan başlatırsak, evvela ağız sağlığından, dişleri fırçalamayla, elleri sabunlamayla çocuklar gayet güzel bir alışkanlık elde ederler ve ömür boyu bu alışkanlıkları hem kendileri hem bundan sonra gelecek nesillerine intikal ettirirler.
Bu seti, evet. Evet, size birazdan vereceğiz. Bununla ilgili de doktorumuz, hocamız birazdan sizi bilgilendirecek. Ve bunun içerisinde biz bu setin içerisinde bir de güvenli
Böylece insan vücudu da sağlıklı bir vücut haline gelmiş olur.
Evet. Tamam.
Eve gittiğinizde ne yapacaksınız?
Ki Çubuk Belediyesi'nin gerçekleştirmiş olduğu programda KAYSUD olarak yer almaktan öncelikle mutluluk duyuyoruz.
Güvenli internet çocuk profiline gireceksiniz, tamam mı? Bunu yaptıktan sonra annenize, babanıza diyeceksiniz ki benim defterime güvenli internette girdiğimizle ilgili bir yazı yazın.
Çocuklara yönelik yapılan bu çalışmada bizim de bir katkının olması bizi onur etti açıkçası. KAYSUD olarak, yani Mart Eğitim olarak
Ben bunu öğretmenime götüreceğim diyeceksiniz, tamam mı?
bu çalışmaların her zaman devamının gelmesini isteriz ve bekleriz.
Anneniz ve babanız diyecek ki benim oğlum